Ben Cemre Solmaz olmak istemiyorum. Ben Cemre Solmaz olmak istiyorum. Gerçek düşünceler benim için çok önemlidir. Eğer gerçekten beni sevmiyorsan yüzüme karşı gelip seni sevmiyorum dersen ben üzülmem. Ama arkamı döndüğümde arkamdan ya bu kızı sevmiyorum dersen
En kıskanç.
Berke.
Kaybettim diye çok korktum biliyor musun?
Ben de seni hep kaybetmekten korkuyorum.
Like atmayı, yorumlara yazmayı, yorumlara.
Çalacağım tek şey kalp.
Cemre'nin böyle yapması normal. Cemre'den bu hareketi bekliyordum.
Sarılma bana, git. Arkadaş vallahi yok.
Ya hayır, yok yapmaya çalışıyor sanki ben gideceğim salağa bak.
Cemre, Cemre'yi arayacağım. Cemre ne der sence? Verir mi? Değil mi? Bence de.